Çok yer gezip gördüğünü... Bekle. Çok yer gezip...
Özlemim sen olacaksan yansın.
Bekle. İncelteceğim bir saniye.
Sılası sen olmayan gurbeti istemem.
Çok yer gezip gördüğünü söylüyorlar.
Vatanı istemem.
Bana biraz yolculuklarından bahset.
Bir aşkla kül olursa kalbim.
Çok yer gezip...
Bu kalbi istemem.
Kanka sesimi inceltemiyorum.
Ateşi istemem.
Çok yer gezip... Bekle.
Koru istemem.
Çok yer gezip...
Abi az önceki çok iyiydi ilk başta.
Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun.
Bekle. Odaklanmam lazım.
Ben gönüllü bir küpeyim, kulağımda küpem.
Çok yer... Bekle. Çok yer gezip gördüğünü söylüyorlar.
Kalbini fethedecekse geçerim bin sinem.
Bana biraz yolculuklarından bahsetsene.
Ben Sultan Fatih.
Anlıyorum. Peşinde. Bekle. Abi söylemiyorum bir saniye.
Tebessüm
Kendine gel. Kübra kendine gel.
Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem.
Peşinden gelenler, rakiplerin ve düşmanların derken pek çok ilgili insanla <laughs> tanışmış olmalısın.
İstanbul'u istemem. Ben bir garip Yunus'um sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem.
Anlıyorum. Bazı insanlar senin iyi yerlere geleceğini söylüyor.
İstemem. Ben senin ümmetin.
Diyelim ki güçlü bir konum elde ettin.
Sensin benim.
Ne yaparsın? Evet. Haklı olabilirsin. <laughs> Bekle. Ama ben bir erkeğim. Ben bir erkeğim oğlum.